Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır beri yükledim biliyorum. Çok, çok uzun zamandır video atmıyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Stars. Bayağı bir karakterim var. Bayağı bir karakter çıkarttım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenip beğenme tuşuna basan, eğer beğenmezseniz dislike de atabilirsiniz ama en iyisi like atmayı unutmayın. Hemen şu anda videoyu durun, kanalıma abone olup bildirimleri açın ve siz de videolarımın geldiğinden hemen anında haber olun. Evet arkadaşlar. Kutu, evet. Hadi bir çek. Ah be. Dur şöyle sesimizi kısalım. Bir dakika. Hepsini silelim şimdi. Evet. Sesini kısmadık mı biz? Evet, kıstık şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu daha yeni aldım. Arkadaşlar Thor çıktı. Öyle bir çıldırdım ki. Thor'un şeyini biriktiriyorum bu arada. Başka karakterim. Köpek balığı çıktı ondan sonra. Güzel. Güzel değil mi? Başka bir şey almıştım. He, bir orada Batman çıktı. Ben bunu aldım. Bunu da annem çıkarttı. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Evet arkadaşlar, şöyle böyle en sondaki karakteri aldım. 100 kere oynamanız lazım. 100 kere oynadıktan sonra 100 kere oynadıktan sonra şeyin olması lazım. Instagram'ın olması lazım. Onu takip edeceksin. Bende olmadığı için Google'dan girdi. Evet, ele girdik. Batman de güzel. Bak bomba atıyor. Arkadaşlar azıcık sesini açalım şöyle. Arkadaşlar siz de yükleyin. Eğlenceli bir tane oyun. Karakter de bende var.
Siz de yükleyebilirsiniz. Eğlenceli bir tane oyun. Yani çok eğlenirsiniz. Arkadaşlar kutudan fazla karakter çıkmayabilir. Zaten bana da uzun zamandır karakter çıkmıyor. Çünkü karakterleri bitirdim ya. Kutudan çıkacak karakterleri. Belki çıkabilir. Belki o kadar da şanslıyızdır.
Headshot.
Arkadaşlar Finish'em de var. Finish'em birazcık şey yani anladınız. Korkunç. Baksana kemiğim gözüküyor. Ah be. Çok güzel bir tane oyun. Hadi. Oo helal. Arkadaşlar çok uyun. Çok güzel. Oha adam uçuyor. Yok. Arkadaşlar.
Finish him.
Tabii ki de finish'im. Başka ne olacak arkadaşlar ya? Değil mi? Ah be. Olmadı.
KO. Epic win.
Bu para istiyor arkadaşlar. Hadi açalım. Açamıyormuşuz. Para istiyor. Evet. 300 altınımızı aldık.
Player one, choose.
Ne oynayalım mesela? Thor'la oynayalım. Thor'u göstereyim size. Thor da güzel bir sahne. Basınca çekici yere fırlıyor. Çok güzel ya. Çok güzel. Arkadaşlar Brawl Stars kulübüme de gelebilirsiniz. Brawler'lar. Ama V olmayacak orada.
Bullseye.
W olacak. Brawler'lar gelebilirsiniz. Kulübümüzde Brawl Stars'da girip arkadaşlarımız var böyle. Kerem ve Arda'yla da Among Us oynuyoruz. Onun videosunu gelmesini istiyorsanız bu videoya 20 like gelsin. Evet, 20 like bekliyorum. Hiç like atmıyorsunuz arkadaşlar. Like atın. Arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalıma abone olup inşallah herkese tor çıkar.
Finish him.
Arkadaşlar bunun finishimi azıcık şey yanımda kardeşiniz varsa Gözünü kapatın.
Fatality.
Evet. Arkadaşlar.
Win.
Şimdi video izleyelim. Evet, PUBG. PUBG'de oynayacağım. PUBG'yi zaten biliyorsunuzdur. PUBG'yi oynayacağım arkadaşlar. Sonra o oynamadım abi de demeyin. Oynayacağım. Arkadaşlar bastım sizin için. Hadi arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olunca karakter çıkıyor diye biliyordum. Ama yine de siz abone olun. Videoyu durdurun ve tekrar abone olun. Abone.
Player one, choose.
Abone. Diyorum abone. Arkadaşlar son 1000 kaldı. Şöyle bir köpek balığıyla da oynayalım. Kopuk balığı. Biliyorum ben arkadaşlar adını ama yani böyle şakasına dedim öyle adını. Arkadaşlar uzaktan eğitimleriniz varsa gelin yapın. Vakitiniz daha 2'de başlıyorsa, azıcık bekleyin, videonun bitmesini bekleyin. Tabi saat 1.30'da değil arkadaşlar. Gitmeden önce de kanalıma bir tane daha abone olun. Bakın kalp bırakacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Hadi çok dedim ama bu kadar da çok demeyeyim. Evet arkadaşlar kanalıma abone olun, son bu. Kanalıma abone olup bildirimleri açınca, abone ola tıklayınca, yani tıklayın arkadaşlar. Arkadaşlar tıklayın lütfen beni seviyorsanız. Bu arada kanalımın ismi Alper ama Among Us videosunda Kerem'le çektik ve Arda'yla da. Orada iki defa, yok iki mi bir mi katil oldum işte. İşte onlarla da Among Us videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara kalp yorumlarınızı yok yorum kalp bırakın, yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ay kalp bırakın dedim. Abone olun, yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını okuyacağım ama yorum gelmiyor.
Headshot.
Arkadaşlar.
Finish him.
Gözünüzü kapatın.
Fatality. Epic win.
Evet. Evet, karakter çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar sizin için basıyorum, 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 bastım. Kötü karakteri vardı orada. Gördünüz değil mi? Gördünüz, gördünüz. Kendi gözünüzle gördünüz. Ne arkadaşlar?
Player one, choose.
Sizin için karakter alacağım. Bilmiyorum ya. O karakter bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Neymiş? Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ne? Gerek yok. Bu ne? Bu ne? Bu iyiymiş ama almayacağım. Alamıyorum zaten. Bu neymiş? Bu ne? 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 Arkadaşlar hiç uzatmadan, lafımızı hiç uzatmadan alıyorum. Bunu alayım. Evet. Aldım. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bunu oynamayacağım. Bunu oynamayacağım. Çünkü videomuzu bitiriyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Burada karakter de istiyorsanız yorumlarınıza ben kalp bırakacağım. Kalp bırakacağımın bildirimi gelecek. Ve arkadaşlar şöyle torla kapatalım. Ve bay bay.